Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Geçen hafta yayın yapamadık biliyorsunuz, ufak bir sakatlık vardı. Şu an Allah'ın izniyle tekrardan sahalardayız. Düzeldi. Değerli Yeşiloğlu Ticaret sponsorumuz selam veriyor bizlere. Halk bizi seviyor abi. Halk bizi kucaklıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Çok değerli Muzaffer Odabaşı abim yanımda. Onunla ilgili kısa bir açıklamada bulunacağım birazdan. Değerli izleyenler, Erkan Aksu ile Adım Adım Sinop Tempo TV ekranlarında pazar akşamları saat 10'da sizlerle buluşuyor. Program devam ediyor. Aynı zamanda ana sponsorumuz Avusturya Linz'de yaşayan çok değerli Seven Öz Yılmaz kardeşimize sevgilerimizi sunuyoruz. Bizim ana sponsorumuz Muzaffer Bey. Avusturya'da kendisi. Orada organizasyon işleri yapıyor efendim. Düğünlerde işte kamera çekimleri olsun, fotoğraf çekimleri, köklü bir firma. Organizasyonunda en güzeli diye düşünüyorum. Avusturya Linz'de. Ona da buradan selamlarımı sunuyorum. Muzaffer abim de kendisi şöyle söyleyeyim. Web site tasarımının adeta canavarı kendisi.
Estağfurullah.
Öyle söyleyeyim. Güzel bir proje yaptık kendisiyle. Çok yakında hayata geçecek.
İnşallah. Sinoptv.com.tr buradan söyleyelim.
Evet. Sinoptv.com.tr artık bizim kanalımız. Bundan böyle Sinop TV'den yayın yapacağız efendim. Bütün videolarımız orada olacak değil mi?
Orada olacak, evet. Bütün tanıtımlar orada olacak. Ben Erkan kardeşime sonuna kadar destek veriyorum. Her zaman yanındayım. O da zaten Erfelek ilçemizi tanıtmak için elinden gelenin en güzelini yapıyor. Ben sürekli seyrediyorum, takip ediyorum kendisini. Bu anlamda teşekkür ediyorum ve bu şekilde yani bu işin içinde olan herkesin kendisine destek olmasını istiyorum. Yani kendisi bu işe gönül vermiş bir kardeşimiz. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ederim Muzaffer abicim. Tekrardan sağ olsun benim için geldi, İstanbul'dan kalktı. Çünkü proje çalışmalarımız var. Çok güzel işler başaracağız.
İnşallah.
Allah'ın izniyle güzel olacak efendim. Muzaffer abicim o zaman ben her cuma gibi yine şöyle meydanları bir gezeyim.
Tamam. Tamam oldu.
İşim bittikten sonra arayacağım seni tekrardan.
Tamam, haberleşiriz.
Tamam.
Ben köye çıksam da şey yaparız.
Tamam.
Haberleşiriz. Tamam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Allah'a emanet. Sağ ol.
Efendim kameramızı hemen bir ön tarafa alalım şöyle.
Abi işler,
Merhabalar. Hayırlı günler efendim. Hayırlı cumalar.
merhabalar. İşler çok iyi gidiyor maşallah.
Allah'ın izniyle inşallah efendim.
İşte hani işler çok iyi gidiyor.
Değerli takipçilerimiz, kimler izliyor bizleri? Emre Bir var, Hüseyin Kalyoncu, Tahsin Emre, Emre Bir var, Hüseyin Kalyoncu, Halit Cihan, Ramazan Soylu abim izliyor. Sebahattin Yıldız, Nihat Yanık, Hüseyin Kalyoncu. Evet, sıkıntı vardı. Şu an iyiyiz, düzeldik Allah'a şükür, yürüyoruz. Problem yok değerli takipçilerim. Erfelek'te hava soğuk söyleyeyim. Açık, parçalı bulutlu ama çok soğuk. Onu söyleyeyim değerli takipçilerim. Hüseyin Kalyoncu, Şaban İmre, Cengiz Can. Aleyküm selam efendim hepinize. Şöyle meydana kadar bir gidelim efendim.
Meryem Demir. Dursun Çavdar, hayırlı cumalar efendim. Yine bu arada sinoptv.com'u sağ ol canım.
Erkan hayırlı cumalar bak.
sinoptv.com'u da kurduk. Kokoreççi Dursun abiye de selam verdik. İzzet Baş, Doğan Yılmaz. Beni mi izliyorsun yoksa? Erkan Aksu'yu izliyorsun.
Evet, aynen.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Kamerayı çekmeyin.
Ayşegül İrfan Çarıkçı, efendim hayırlı cumalar. Sami Kahraman, Rıfat Danıcı, Meryem Demir, Şaban İmre, Çelik Osman, Zehra Yeşil. Abi ne haber, hoş geldin. Nasıl gidiyor? Tedavi düzeldin mi? Allah şifa versin. Hadi görüşürüz abi. Saygılar. <coughs> Ramazan Altın. Gideceğiz abi birazdan. Geliyorum ben. Çelik Osman, Sebahattin Dranas, Ümit Yaman, Doğan Yılmaz, Muzaffer Uygun.
Erkan merhaba.
Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Pazartesi okullar açılıyor.
Evet, açılıyor.
Başarılar, kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun. Ufuk Türkoğlu, Meryem Yeşilel. Arkadaşlar isimler hızlı hızlı geçiyor. Kusura bakmayın. Göremediklerim olursa affedin. Evet, yine buradan Seven Öz Yılmaz kardeşime sevgilerimi sunuyorum. Bize sponsor desteği oluyor kendisi. Kadir Öztürk. Ünlü YouTuber Mustafa Birlik gelmiş.
YouTube'u sattım ya.
Sattınız mı? Kardeşim ne haber?
Vallahi sat. İyi, sen nasılsın?
Erfelek Güncel Haber'de canlı yayındayız.
Güzel.
Ne söylemek istersin? Takip ediyor musun Samsun'dan bizleri?
Arada bakıyorum.
Bugün gezmeye mi geldin?
Gezmeye geldim de soğuk hava gidiyorum ya. Çok soğuk.
<laughs> Hadi görüşürüz Mustafa'cığım. Kendine iyi bak. Nurhan Süzen, Sevgi Alcı, Kenan Karaoğlu, Selamet Altın, Kadircan, Sebahattin Öztürk, Aleykümselam, Engin Öztürk, hayırlı cumalar, Remzi Altın, Sezer İpek, hayırlı cumalar, Aslan Ünal, Sevgi Acı, eyvallah.
Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Şu adam mermerci bak abi.
Dur.
Bu adam bunu çek abi.
Hangisi o mu? Mevlüt Açıkgöz abime sevgiler. Hayırlı cumalar efendim. Hava çok soğuk. Taner Diken. Muhtarım hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Konuşuruz. Sami Maden, Bahattin Durna, Murat Maden.
Herkese selam.
Hepinizi isim isim biliyorum değil mi? Hayırlı cumalar. Muhtarım ne haber?
İyi, iyi be, bir yaramazlık yok.
Erkan Aksu'yu takip ediyor musun?
Oo, takdim etmem mi ya?
Nasıl programlar?
Ya program da iyi.
Gümbür gümbür geliyoruz.
Ömür herkese, çoluk çocuklarıma, Suriye'deki torunuma bir tane onlara.
Hepsine selam olsun.
Herkese selam. Tanıp tanımayanlar.
Ellerim dondu, çok soğuk.
Hadi oldu, iyi günler.
İyi günler efendim. Şevket Göktepe, Ceyhan Özkaput. Özkan muhtarım, selamun aleyküm. Günaydın. Hayrettin muhtarıma sevgiler. Muhtarım o şeyi hallettik, kına bizde. Evet, herkesin cuması mübarek olsun değerli takipçilerim. Hasan Can, Özcan Soylu, Halit Bektaş, hayırlı cumalar efendim herkese. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Bana bak, sohbeti yanlış yerde yapıyorsun. Tam şu ortada. <laughs> Nasılsın dayı, iyi misin?
İyiyim canım, sağ ol.
Ne yakışıklı çıkıyor değil mi kamerada? Babam mıydı? Evet. Hayırlı cumalar hepinize. Dur şöyle bir fotoğraf alayım hepinize. Dur geçin şöyle bir.
Bak şuraya.
Ha. Hadi bakın sen de geç, yanaş yanaş. Şöyle bir ekran görüntüsü, kameraya bakın. Tamamdır. Hatıra olarak kalsın.
Bizi ünlü yapacağım.
<laughs> Hadi hayırlı cumalar hepinize.
Merhabalar. Erkan Altunel, hayırlı cumalar Sadık Arslan, Ayhan Vural. Merhabalar. Kasım'a selam gönder abine, Kasım'a.
Buradan Erfelek'ten selamlar.
Kasım'a de Kasım.
Bütün dostlara, abime İstanbul'da.
İlyas Yüksel. Selahattin abi ne haber? Canlı yayındayız efendim. Palamut gelmiş.
Canım teşekkür ederim. Babamız geldi. Erkan Bey. Balık diyor. Taze mi bayat mı diyor.
Onu sen daha iyi bilirsin. Boncuk.
Yani kendi kayamızın diyoruz.
35 lira mı?
Bak 35 lira.
Selahattin abi sen balık almıyor musun?
İnşallah.
He?
Aldım dün.
Bana bakma, bana.
Sinop'ta da bol.
Boncuk amca ben gidiyorum çarşıya.
Babacığım teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Vallahi. Hayırlı cumalar. Selahattin abi ne haber, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, bıraktın yurt dışını.
Son gidiyorum.
Abi sen Avusturya'da değil miydin?
Evet.
Avusturya'da bak benim ana sponsorum var. Seven Öz Yılmaz. Linz'de bu, Linz.
Biliyorum, tanıyorum.
Yakın mı sana Linz?
Tanıyorum.
Avusturya'ya davet etti beni.
He, 250 kilometre falan var.
Tabi. Evrakları falan hazırladık hepsini.
Oh, çok güzel.
Avusturya yapalım bir Mart ayında.
Gel gel. Ben Perşembe gün gidiyorum.
Selam olsun. Orada ne kadar Sinoplu varsa hepsine selam.
Ne demek, tamam, bizden de selamlar olsun.
Evet, Tahir Çiçek izliyor efendim. Arkadaşlar videoyu da paylaşalım lütfen. Merhabalar efendim, hayırlı cumalar. Sağ olun. Videomuzu da paylaşalım değerli takipçilerim. Hasan Azmi Turan'ı tanıyor musun Almanya'da? Hasan Azmi Turan. <coughs> Maliyeci Remzi abinin oğlu kendisi.
Akşama seyredersin.
Ayağımız gazi olduğu halde meydanlardayız. Görüyorsun Selahattin abi. Çelik Osman. Herkese çekerim ben.
Şeker şeker.
Bütün halkımı, hepinizi seviyorum.
Çek abi ya. Vallahi gerçekten eline koluna sağlık kardeşim benim yani.
Abi her şey kimin için biliyor musunuz? Sizler için.
Heh. Allah razı olsun.
Sağ olun Mesut Dalkes, şair.
Gerçekten seni takdir ediyorum bu konularda.
Allah razı olsun. Sizin bak, sizin böyle demeniz var ya, bana yetiyor gerçekten.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Gerçekten yani şu memleketimizi tanıtıyorsunuz. Bunlar da gayet gerçekten mükemmel bir şey.
Ben kayıtlı olduğum için
Kadir kıymet bilen insanların kalbimizde yeri var.
Allah razı olsun. Gerçekten çok süper bir şey yani.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ha, sağ olun.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, iyi günler.
Yumurtacıyı da çekelim. Ne kadar yumurtanın tanesi? 3 lira. 30 tanesi ne yapıyor? 90 lira. Vay be. <coughs> Bu yumurta sana mı ait? Mükerrem Bey'in değil değil mi? Mükerrem enişte mi? Ha, ona da selam olsun buradan. <laughs> Hayırlı cumalar. Görüşürüz.
Aa, selamlar. Evet.
Evet, bir dakika, bir saniye. Değerli izleyenler, şu an yanımızda Sinop.
Efendim herkese güzel bir gün olsun. Cumanız mübarek olsun. Ve bugün de ya devam et ya, bir dakika ya.
Bak kim geldi.
Terbiyesize bak ya.
Değerli izleyenler.
Terbiyesiz bize iki kişi konuşurken üçüncüye ne düşer?
Selam vermek düşer.
Selam vermek düşer.
Aynen.
Efendim herkese selamlar, sevgiler. Erfelek'e geldik. Malum Erfelek'in o güzel lezzeti, o güzel kahvaltısını yapmaya geldik. Sevgili Erkan'cığımı zaten takipteyim. Çok başarılı kendisi. Yani dünyanın bir ucunda yaşıyorsunuz ama Erfelek'le birebir özlem gideriyorsunuz. Bugün de hava biraz soğuk. Siz sıcak olun yeterli.
Ne yapıyoruz?
Emin. Efendim?
Paça çorbası mı içeceğiz yoksa?
Aa, tabii ki kış gününde efendim sirkeli, bol limonlu paça Sebahattin'in yerinde.
Emre'nin yanına mı gidiyorsun?
Paramız yok ama illaki Emre'ye ben...
Emre'ye söyle selamımı.
Evet, tamam.
Emin abi görüşürüz. Merhaba muhtarım. Kardeşim hoş geldin. Yavuz kardeşimiz de Sinop'tan geldi.
Selamlar Erfelek Güncel Haber. Nasılsın kardeşim?
Yayındayız. İzliyor musun bizi kardeşim?
Her zaman. Direkt bildirimlerini açtım, direkt bildirimlerini izliyorum kardeşim.
Amaç memleketi tanıtmak biliyorsunuz sizlerin sayesinde. Orada mısınız?
Sen varsan Erfelek var.
Saygılar. Geleceğim birazdan yanınıza. Merhabalar efendim. Şöyle bir sizi de görüntüyü alalım hemen. Hayırlı cumalar hepinize. Kış elması mı bu? Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. Sağ olun.
Evet Erkan'cığım.
Dayı ne yaptın? Motoru aldın mı yine?
Aldığımızda satıyoruz, bir şeyler yapıyoruz Erkan'cığım.
Oh oh ne güzel, mis gibi.
Efendim sen nasılsın?
Ebru Şentürk selamlar. <coughs> Çok soğuk ya, baksana.
Çok soğuk.
Seven Öz Yılmaz değerli ana sponsorum da şu an bizleri izliyor. Avusturya Linz'de yaşıyor kendisi. Ona da buradan selamlar. Değerli takipçilerimiz. El sallayın kameraya. Hadi bakalım. Merhabalar, hayırlı cumalar efendim hepinize. Evet değerli takipçilerimiz, şu an Amerika New Jersey'de yaşayan İsmail Akgül'ün değerli amcasının yanındayız. Bilal amcamın yanındayız. Bir selam gönder İsmail kardeşime.
Sevgili yeğenim İsmail, nasılsın yeğenim?
Neredeydi Amerika'da?
Amerika'nın New Jersey eyaletinde
New Jersey eyaletine selam olsun buradaki.
selamlar, sevgiler yani. Gözlerinden öperim. İşlerinde başarılar dilerim.
Saygılar, sevgiler bizden olsun.
Hepsi hep beraber.
Evet arkadaşlar, yayını ben burada bitiriyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Videomuzu paylaşın. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olun. Facebook, Instagram sayfamızı da takip edin efendim. Hepinize Erfelek ilçemizden kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun.